Yaşıyor.
Selim bak, senin düşündüğün gibi değil.
Ne düşündüğüm gibi değil.
Selim sakin ol. Sonra anlatırım ben sana, tamam mı?
Sen biliyordun. Biliyordun ve bana yıllarca katil muamelesi yaptın.
Düşündüğün gibi değil diyorum sana. Tamam mı? Sakin ol. Anlatacağım ben sana.
Selim Bey, affedin beni. Gelin helalleşelim.
Siz manyak mısınız? Kafayı mı yediniz?
Sakin ol diyorum sana. Sakin ol.
Ölmedin. Bunca zaman ölü numarası yaptın. Neden? Neden baba?
Baban o senin, atarlanma. Yola gelesin diye yaptı adamcağız.
Sen sus! Kapa çeneni, gebertirim yoksa seni. Bu kadar insanın önünde yeterince rezil olduk. Anlatacağım sana dedim. Sakinleş biraz.
Sana da, senin babalığına da.
Selim. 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 Selimciğim, sonradan pişman olacağın şeyler söyleme babana lütfen. Selim bir konuşalım önce lütfen.
Sen iğrenç bir adamsın.
Bıktım seni toplamaktan. Tam şu kaza olayı unutulmuş derken bir de intihar mevzusu çıktı başımıza ya.
Selim'in yaptığı kazayla bunun arasında bağlantı kurmana hiç gerek yok. Niye onu hatırlatıyorsun ki? Allah'tan burada ölen kalan olmamış. Ölen kalan olmamış.
Allah hepinizin belasını versin.
Ah Selim ya, neredesin kim bilir.
Anneciğim, çok özledim seni. Sen hayatta olsaydın eğer izin vermezdin babama biliyorum. Korurdun. Kollardın beni. İhsan Kutlusay, senden nefret ediyorum.
Seni öylece bırakıp çıktım. Özür dilerim.
Ne derseniz deyin ben bu oğlanın sinirinden korkuyorum. Resmen üstümüze yürüdü.
Çocuğun çektiği vicdan azabı yetmezmiş gibi. Bir de bunun
Öz babasının kendisini bile isteye azap çektirdiğini öğrendi. Öyle mi Onur? Bunu mu diyecektin? Anlayamazsınız. Ana baba olmadan beni anlayamazsınız. İmkan yok, kimse anlayamaz. Kazanın yaşandığı sene Selim zıvanadan çıkmıştı. Laf söz dinlemiyordu.
Felaketti, ben hatırlıyorum.
Saldıracak yer arıyordu ya. Olmadık yerlerde olay çıkartıp herkesle ölesiye kavga ediyordu. Deli gibi içip sapıtıyordu. Hatırlasana Nil. Korktum ya. Oğlum için korktum.
Ya babacığım.
Olaylar bir anda gelişiverdi. Kazadan hemen sonra. Ağzımdan dökülen anlık bir laf. Hayatımın bir parçası olacağını nereden bileyim? Selim uslanır, sakinleşir diye düşündüm. Küçük, beyaz bir yalanın buraya kadar varacağını nereden bileyim?
sizin için küçük beyaz bir yalan. Selim için hayatı boyunca taşıyacağı bir vicdan yükü.